Yürüsene kardeşim, yolun ortasında durulur mu ya?
Hayırdır Bora mı yoksa yeni biri mi?
Şey ya, banka.
Ay artık bu yolun kız babaları bile yemiyor. Ver bakayım sen şu telefonu.
Ay, ay sakın. Hey, şşt. Alo, ben hiç sevmem öyle şeyler ya. Özel alanıma girilmesinden hiç hoşlanmam ben Derya, tamam mı?
Ay kontes, özel alan mı kaldı be?
Sakın.
Aynı pansiyonda yaşıyoruz. Mutfak bir, banyo bir, affedersin tuvalet bir. Ne var yani anlatsan bize? Biz sana her şeyimizi anlatıyoruz ama.
İnsan yine de kendine ait bir alanı olduğunu hissetmek istiyor Derya, tamam mı?
Senin Kübra'la aranda bir şey mi oldu?
Küb Kübra'yla mı? Ne münasebet canım. <laughs> Niye?
Böyle kavga etmişsiniz de aranız bir gergin gibi.
Yo.
Ay çocuk bulunalı bir hafta oldu, farkında mısın Sibel'cim? Hiç görmeye gitmedin.
Canım yani biz arkadaşlığımızı yaptık. Yani kötü gününde yanında olduk. Çocuk da bulundu çok şükür. Ama şimdi biraz baş başa ailecek vakit geçirmelerini istedim. O kadar yani.
Öyle ailece vakit falan kalmadı. Durum vahim.
E, hadi ya. Ne, niye?
Ay Yiğit bebeği aldı kargodan getirmiş gibi bıraktı gitti ya arkasına bakmadan. Bir de ev tutmuş. Hiç buralara uğramıyor. Kübra da ağlayıp duruyor. E şimdi Yiğit yok. Kübra da Emir'in de aynı evde kalması bir tuhaf oldu yani. Böyle her şey birbirine karıştı ya.
Hadi ya. Sakın. Ben, Derya!
Ne var ya söylesen?
Hayır.
Allah Allah ya. Söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.